Kabızlık tanısının doğru koyulması için en önemli gereklilik bu konuyu iyi bilen bir hekimin hastayı tam ve çok yönlü irdeleyebilmesidir. Neyse ki konstipasyon vakalarının çoğu posasız diyet, hareketsizlik gibi nedenlerle olan habitüel kabızlık şeklindedir. Yani davranışsal kabızlık şeklindedir. Örneğin genç, muayenesi normal ve risk faktörleri olmayan bir kabızlık vakasında bu yönde bir hikaye de mevcutsa hiçbir tetkike ihtiyaç duyulmaz. Hastaya sadece gerekli diyet ve kronobiyoloji önerilerinde bulunulur. Bunlara uyulmasıyla konstipasyon ortadan kalkarsa sorun en kısa ve doğrudan yoldan hemen çözülmüş olur. Hem de tanı teyit edilir. Diğer ekstremde, diğer taraftan yaşlı, ek belirtileri olan, karın ağrısı, kilo kaybı vesaire sıkıntıları olan ve konstipasyonu yaşam tarzıyla izah edemediğimiz bir hastada kolonoskopi gibi ileri incelemelere ihtiyaç duyarız. Nadir de olsa divertiküler hastalık, yani kolonik divertikülozis, kolon kanseri gibi daha ciddi hastalıklar zemininde konstipasyon gelişebilir. Defekografi, geçiş zamanı yani kolonik transit time ölçümleri, balon çıkarma, balon expulsion testi gibi sofistike testlerde portföyümüzde bulunan ve bazı zor vakalarda tanı için gerekli testlerdir. Yeni doğanda Hirschsprung gibi kalıtsal rahatsızlıklar, hipotiroidi, sağlam çocuklarda anne sütünden inek sütüne geçiş, anal fissür, çatlak gelişmesine reaksiyoner olarak tuvaletten kaçmak gibi pek çok nedenden dolayı çocuklarda da sık rastlanan bir problemdir. Ne yazık ki yukarıda bazı ana hatlarına değindiğimiz ilkeleri hekimlerin çoğu da çok iyi anlamamış olabiliyorlar ve her düzeyde doktorun karşısına sık çıkan bu hasta grubu, kabız hastalar, bazı laksatifler, yumuşatıcılar verilerek gönderiliyor. Önce kabızlığın nedeninin tam ve kesin olarak ayıklanması, sonra da bu hedefe yönelik doğru stratejinin ustaca uygulanması esastır. Örneğin çok sayıda doğum yapmış ve çıkış obstrüksiyonu tarzında kabızlığı olan bir kadın hastada doğru muayeneyle rektosel, bağırsak fıtığı tanısı koyulduğunda tedavi daha doğrudan ve kolay olacaktır. Her fıtıklaşma gibi bağırsak fıtığı da uygun cerrahi girişimiyle onarıldığında, yani düzeltildiğinde kabızlık sorunu ortadan kalkar.
Kabızlığın nedeni bağırsak peristaltizmin, yani boşalma yönünde kasılmasının azlığı olarak tespit edildiğinde, buna yavaş geçiş zamanlı konstipasyon diyoruz. O zaman sakral sinirlerin elektromanyetik olarak uyarılması, posterior tibial sinir stimülasyonu gibi sofistike tekniklerle çok yüksek başarı sağlanabilir.